Herkese tekrar merhaba. Temel Matlar serisinin ikinci videosuyla tekrar birlikteyiz. Bu videomuzda tek vezir ve tek kaleyle matı işleyeceğiz. Aslında teknik diğer matlardan çok da farklı değil. İlk yapmamız gereken hat kesmek. Bunu farklı şekillerde de yapabiliriz. Yani öncesinde şahı çıkabiliriz. E, veziri buraya gelip hattı farklı yerden kesebiliriz. Bu tamamen kişisel tercihe kalmış. Ve ondan sonra şahın yardımına ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü başka bir taşımız yok. Bir vezir, bir şah. Şahı geldiğimizde eğer şahları karşı karşıya gelirsek, rakip şah nereye kaçarsa kaçsın, veziri karşısına geldiğimizde şahın korumasında şah mecburen bir yatay yukarı gitmek zorunda kalıyor. Ve ondan sonra yapmamız gereken şey yine aynı. Hat kesmeye devam ediyoruz. Şahı ilerliyoruz ve tekrar veziri şahın karşısına geldik. Burada dikkat etmemiz gereken çok küçük bir ayrıntı var. Eğer şahı çok sıkıştırırsak pat olur. Şahın kaçabileceği herhangi bir kare yok. Ee, bu yüzden şahın her zaman oynayabileceği bir karesinin bulunmasına dikkat ediyoruz. Ve ondan sonra veziri gelip çok kolay bir şekilde mat edebiliyoruz. Tek kale matı bundan birazcık daha zor. Genellikle gösterilen teknik hep şu oluyor. Kaleyle bir boş hamle yapıyoruz. Eğer şahlar karşı karşıya gelirse şah e, aşağı gidemediği için mat edebiliyoruz. E, şah köşeye doğru gittiğinde aynı şekilde kovalıyoruz. Şah eğer karşıya gelirse mat ediyoruz. Gidiyor gidiyor ve köşeye geldiğinde artık kaçacak bir yeri olmadığı için mat oluyor. Ancak bu yöntem çok uzun ve karıştırılması çok mümkün. Eğer hat kesme yöntemiyle devam edecek olursak aslında çok daha kolay. Hattı kesiyoruz. Şah ne aşağıya inebiliyor, ne sağ tarafa gidebiliyor. Mecburen köşeye doğru gidiyor. Hat kesmeye devam ediyoruz. Şahı gelip köşeye sıkıştırmamız yeterli. Burada zaten şah koruduğu için bir bekleme hamlesi ve mat yapabiliyoruz. Şimdi buna daha geniş bir yerden bakacak olursak, kaleyle hat kesmek oldukça kolay. Merdiven matında biz kaleyle sadece yataydan hat kesiyorduk. Ancak kaleyle hem yataydan hem dikeyden hat kesebiliriz. Bunun için kaleyi şahın korumasında, şahın çaprazına gelmemiz yeterli. Eğer kalenin koruması yoksa rakip şah kaleyi alabilir. Hattı bu şekilde kestiğimizde siyah şah şu alanın içine sıkışıyor. Burada siyah isterse bir milyon hamle yapsın. Kesinlikle bu alanın dışına çıkamıyor. Ve bundan sonra yapmamız gereken şey zaten kestiğimiz hattımızı birazcık daha daraltmaktır. Siyah şah şu an sadece bu dokuz karede oynayabiliyor. Dolayısıyla ister yukarı gitsin, ister sola gitsin, biz hat kesmeye devam ediyoruz.
Şah B yediye geldiğinde normalde hat kesmek için kaleyi C altıya gelmemiz gerekiyor. Ama koruması yok. Dolayısıyla rakip bizi yiyebiliyor. Bu yüzden önce şahın korumasını getirdik. Kale zaten hattı kestiği için eğer kaleyi oynatırsak şahın kaçmasına sebep veririz. Bu yüzden kaleyi hiç oynatmıyoruz. Şahla devam ediyoruz. Sıkıştırmaya devam. Hat kesmeye devam. Köşeye geldikten sonra artık zaten kaçacak bir yeri yok. Çok kolay bir şekilde mat edebiliyoruz. Rastgele bir konumdan da eğer kale matı yapmak istiyorsak en uzun kale matı on altı hamle. İlk yapacağımız şey hattı kestik. Şahı geldik. Rakip şah kaleyi isterse merdiven matından hatırlayalım. Kaleyi uzağa kaçacağız. Bizi yakalayamasın. Şahı geldik. Ve bundan sonra hat kesmeye devam. Şah mecburen kaçmak zorunda kalıyor. Ve biz hat kesmeye devam ediyoruz. Kesinlikle ama kesinlikle burada şah çekmeye çalışmayın. Hattı kestiğinizde rakibin kaçmasına izin vermezseniz şahın gideceği yer eninde sonunda köşedir. Çünkü eğer şah aşağıya inemiyorsa mecburen yukarı gitmek zorunda. Sola gidemiyorsa sağa gitmek zorunda. Dolayısıyla bu köşeye götürebiliriz. Diğer köşeye götürmek isteseydik diğer taraftan hat kesmemiz gerekiyordu. Hat kesmeye devam. Aynı şekilde kaleye koruma getiriyoruz. Kalemiz zaten hattı kestiği için kaleye dokunmuyoruz. Şahı getirdik. İlla buradan olması gerekmiyor. Şahı farklı bir yerden de gidebiliriz. Sonuç olarak biz hat kesmeye devam ediyoruz. Hat kesmeye devam ediyoruz. Burada kaleyle şah çekebilirsiniz ya da hat kesmeye devam edebilirsiniz. Kale zaten sınırda olduğu için, hattı kestiği için kaleyi oynatmamak yeterli. Şah kaleyi koruyarak kalenin etrafında çok rahat hareket edebilir. Ve köşeye geldiği zaman çok kolay mat edebiliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir diğer olay da şu, şudur ki, şöyle bakalım. Hattı kestik. Eğer çok sıkıştırırsak yine pat olur. Mat etmek istiyorsak rakibe her zaman yapacak bir hamle bırakmalıyız. Ve bu şekilde mat. İster kale matı, ister vezir matı ya da ister iki fil matı, at fil matı fark etmiyor. Hattı kestiğimiz zaman şahın gideceği yer köşe ve burada mat etmek çok kolay. Açıklamaya bıraktığım link üzerinden pratik yapabilirsiniz bilgisayara karşı. Burada çok hızlı matlar da var ama biz hat kesmeye devam ediyoruz. Merdiven matı. Ve yine aynı teknikle çok kolay mat edebiliriz.
İki kale matı aynı şekilde. Vezir fil matı, vezir at matı, vezir matından çok da farklı değil. Ve tek kale matı, bilgisayara karşı bunu deneyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Kanala hala abone olmadıysanız abone olun. Sorularınız varsa yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.